Herkese merhabalar sevgili dostlar. 3 Kasım Pazar günü yarış programı Adana tahminleriyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. İstanbul'da da yine bizleri 10 koşul bir program beklemekte. Bu arada Adana'da da yine 10 koşu var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bilginize. Evet, kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yapmam gerekiyor sizlere. Yani katıl üyeliği zaten çok cüzi miktarlarda üyelikler var biliyorsunuz. Destek vermek için yapabilirsiniz. Teşekkürlerden de tamamen isteğinize bağlıdır. Yine videoyu beğenmenin hemen yan tarafında, sağ tarafında kalıyor. Teşekkür desteğinizi bekliyoruz oradan. Belirteyim, her gün sizlere video yapmaya devam ediyoruz en nihayetinde. Desteklerinizi bekliyoruz. Hiçbiri zorunlu değildir ama en azından bir videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet, Adana tahminlerine geldim. Saat 5'e çeyrek kala Meydan 2 yaşlı İngilizler, 1200'de çimeş kıçaklar. İlk koşuda arkadaşlar izleyeceğimiz, şöyle size gösterelim. 11 adet safkan bulunuyor. Favorim birazcık sürpriz bir favori ama yani gerçekten benim beklentim olan bir at olduğu için favorim. 9 numara Maribor, Salih Çelik idaresinde burada aprantisiyle birlikte ciddi bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Ama tabii Ganyan'ın sürpriz mi çıkar, favori mi çıkar orasını bilemem. Yani o tamamen başka bir konudur. Benim şahsi kanaatim atın orta düzeyde bir ganyan çıkması yönünde Kahraman Ekürüsü safkanı. Yani 53 kilo çok uygun durum. Bu sebeple favori. Ferit Yardımcı'nın bineceği 8 numara Lady Isis'le devam edeceğiz. Bir hafta evvel 7. kalsa da Safkan bir önceki yarışını ikincilikle tamamladı. Galibiyete çok yakın giden bir Safkan. Yani neredeyse kazandı kazanacak diyeceğimiz türde bir isim. Yalnız son yarışındaki etkisiz performansı burada bu atı favori değil ikinci at olarak görmemize neden olmuştur bilginize. Üçüncü bir at konusunda burada tabii sizlere idmanları da göstereceğim. Çünkü en nihayetinde bir maiden'dır ve sürpriz bir şeyler çıkabilir. İdmanlarda dikkat çeken arkadaşlar 37-10-24-72 idmanıyla Lupelyan 6 numaradır. Yine hakeza benzer bir şekilde dikkat çeken bir isim var. O da Maximus Wolf. Bu iki atın bilhassa çarpıcı idmanlar olduğunu söyleyebiliriz. Lupelyan Müslüm Çelik biniyor. 96 gün arası var Safkan'ın ama müthiş bir idmanla gelmiş vaziyette, atın hazır olduğunu söyleyebiliriz. 6 numarayı öneriyorum. Kısa da mesafe olduğu için şansı olur. Maximus Wolf'sa bir 6.lık bir 5.lik derken buranın yine sürpriz adayı gibi gözüküyor diyebilirim. Bu sebeple arkadaşlar 9-8-6-7 şeklinde bir sıralamayla en fazla 4 atlı bir oyunu uygun gördük sizler için. İkinci koşuya geldim. Saat 5'i çeyrek geçe şart 3 dişilere mahsus 4 yukarı Arap atlarının koşacağı bir yarış. 1900 metrede kum pistte çıkılacak, 9 adet safkan start almakta. Arkadaşlar burada tabi favori olarak değerlendirdiğimiz bir isim bulunuyor haliyle. O da arkadaşlar 4 numara Nesli Nur'dur. Yani Nesli Nur tabi 8 gün evvel kazandığı yarışla birlikte dikkat çekmekte.
Bunun haricinde de arkadaşlar tabii atın 30 baktığımızda burada bir önceki yarışını 5. likle tamamlamış olması ve son 6 yarışlık performansında etkili gelmesi diyebiliriz. Bir de tabii başka isimler de var değinilebilecek. Yani mesela 32 günlük bir arayla gelen son yarışını 3. likle tamamlamış bir safkan var. O da Salih Çelik biniyor 57,5 kiloda Gup Sezen 1 numara. Bizim hep önerdiğimiz türde safkanlardan birisi daha da o, tıpkı Nesinur gibi. O da burada yine fırsat kollayacak galibiyet için. Bilhassa verdiği aradan ötürü ben bu atın da çok net bir şekilde avantajlı konuma geldiğini düşünmekteyim arkadaşlar. Devam ediyorum. 2 hafta arasıyla son yarışı ikincilikte çok ciddi bir sürpriz yapmış olan 5 numara Tuğba Atay bir sürpriz de burada yapar mı diye burada sizlere önereceğiz bu safkanı. Tabii baktığımızda o ikinciliğinin ardından bir anda burada potaya girdi. Fatih Sultan Mehmet Sansar binecek 55,5 kiloda aprantisiyle birlikte izleyeceğiz safkanı. Daha fazla at yazmak isteyenler buradan sonrası geniş kupondur bilginize. 2.17.88 en hızlı dereceyi görmüş bir safkan var. Farklı bir zamanda da olsa 2023 senesi. Gökçe Kız 3 numara arkadaşlar. Mehmet Nuri Sunkar'la değerlendirmeye alıyoruz. 24 günlük arası var. Son yarış 5. idi. Ve Ferit Yardımcı ile 6 numara Yağmur Güzeli 5. bir at olarak burada geniş kuponlarınızın son tercihi olacaktır diye düşündük. Yani bizim planlamamız biliyorsunuz genelde böyle oluyor. 3 at ya da 5 at şeklinde farklı durumlar olmadığı müddetçe böyle yapıyoruz. Üçüncü koşuya geldim. Saat 6'ya çeyrek kala şart 4 yamak 1 aprantilerin bineceği bir yarış. 4 yaşlı Arap atlarını 1900 metrede çim pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar 8 adet safkan start almakta. Tabii 8 atın start alıyor olması burada işimizi kolaylaştırdı diyebiliriz. Bir de çoğu atın burada galibiyet için pek fazla bir şansı yok gibi gözükmekte. Haliyle bir anda ibreler bizim lehimize döndü diyebilirim arkadaşlar. Peki bu ne demektir? Hangi atı burada yazacağız veya kimi favori görüyoruz? Arkadaşlar bizim bu koşu için öncelikle favori olarak gördüğümüz safkan, yani iki yarıştır kazanan bir isim. Ben bu atı favori görmezsem olmaz. Bir numara Becerikli Ezgi. Hadi diyelim bir tanesi tesadüfi, öbürü de mi tesadüfi? Yani bu artık gözle görülür bir başarı. Tabii şunu es geçmeyelim. Hani önceki yarış performansı kötüydü atın vesaire gibi bir durum var. Onu bir size göstermem lazım. Hani ne zaman koştu, ne yaptı, ne etti. Şimdi arkadaşlar atın 2024 senesine şöyle baktığımızda Ocak ayından itibaren yarışlarını görmektesiniz. Sentetikte iyi yarış performansları sergiliyorken şuradaki 8. likle başlamakla birlikte, hani arada 12. lik falan da var ama hani üst üste kötü gitme açısından söylüyorum. 8. lik Mart ayı, Nisan'da bir 7. lik derken Mayıs'ta bir 4. lik, sonra bir 12. lik, Mayıs'ta bir 13. lik ve at Belli ki bir problemi varmış. Oradan sonra bir sakatlık süreci veya bir problem süreci geçiriyor ve sonrasında bir 8.likle dönüş yapıyor olabilir. Bir sonraki yarışı derecesiz, o da olabilir ama ondan sonraki çıktığı yarışı kazanıyor. Yetmiyor, bir sonraki çıktığında 2 saniye derecesini geliştiriyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani derecesini 2 saniye geliştirmesi çok önemli. Tabii o iki yarışta 1200, burada 1900 çıkacak. İşi zor olabilir. O yüzden burada farklı bir oyuna da gidilebilir. Bu ne demektir? 1 numara Becerikli Ezgi alternatif tek olacaktır. Ancak rakip hanesinde 4 numara Nirengi onu zorlayabilecek bir isim. Yani eğer Nirengi'yi yazmak istiyorsanız ben sizi burada alıkoyamam. 2 ata çıkabilirsiniz. Yoksa 1 numara Becerikli Ezgi'yi tek bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de tabii idmanları göstermek istiyorum size. Burada arkadaşlar 8 numara Athena 57, 800'ü ve 400'ü 28 şeklinde geldiği idmanıyla 10 Ekim tarihli bir idman girilmiş vaziyette, eski bir idman mesela görüyorsunuz. İşte Quattro 57,5 29 idmanı 1 Kasım tarihli bir idman girilmiş vaziyette. Tabi bu derece konusu ayrı bir mesele ama idmanları da öyle bir göstermek istedim. Hani benim buradaki size tavsiyem arkadaşlar 1 numaranın alternatif tek olduğu, 4 numaranın ilave seçeneği olduğu bir oyundur. İdmanları niye gösterdin derseniz yani kafanızda bir soru işareti kalmasını istemedim arkadaşlar. Dördüncü koşu saat 6.30'da Meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. Bizim favorimiz Müslüm Çelik'le Star of the Day 6 numaradır. Sentetik'te baktığımızda 4 tane 5.liği var. Son yarış 12 gün evvel kumda 3. oldu. Sonra burada arkadaşlar 94 gün arasına rağmen King of Tülmen 2 numarayı tavsiye edeceğim. Nizamettin Demir biniyor. 3 kez tabela yapmış bir isim çimde. Salih Çelik'le birlikte Çukurova Light 10 numarayı önereceğim ki o da yine 4 yarıştır çimde tabela yapıyor. Ve son yarış bir hafta evvel ikinci olan İsmail Katı'yla Victory Flower 12 numarayı da oyunumda yer vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde 6, 2, 10 ve 12 şeklinde toplam 4 atlı bir oyun elde edilmiş olacaktır bu koşuda. Beşinci koşu saat 7'de 15 handikap. 3 yaşlı Araplar 1300 metrede çim pistte çıkıyorlar arkadaşlar. 11 adet safkan start almakta. Bizim bu koşu için favori göstereceğimiz safkan 12 gün evvel koşup kazanan Fatih Sultan Mehmet Sansar İdaresi'nde 53 kiloda start alacak aprantisiyle Diliran esintisi 4 numaradır. Yalnız rakip hanesinde yine 12 gün evvel kazanan bir diğer isim farklı bir yarış olsa da Sami Kaplan'la Koca Zeybek 10 numaralı safkanı öneriyoruz. Üçüncü yarışına çıkacak olan 9 numara Öncü Özgür Emrah Sincan'la birlikte yine düşük kilodaki bir safkan fark yaratabilir. Bunun haricinde 2 numara Abbas Bey ve 1 numara Ayaz Tay isimli safkanlarla da geniş kuponumuzu desteklemeye yönelik bir karar aldık. Ayaz Tay'da İsa Akyavuz olacak. Abbas Bey'de ise Müslüm Çelik'i izleyeceğiz arkadaşlar. Bu iki safkanı da geniş kupon için düşündük. Yine 3 at ya da 5 at modeliyle bu koşuyu geride bırakıyoruz. İkinci altılının başlangıç ayağı burası bu arada, onu da belirtelim.
6. koşu saat 7.30'da şart 5 2 yaşlı İngilizler 1400'de kuma çıkacaklar arkadaşlar. 9 safkan start almakta. 2 yarıştır kazanan bir isim var burada, Horse Hunter. Benim bu yarış için açıkçası favorimdir. Ali Akgöbek biniyor, 53 kilo gibi bir kiloda koşacak. Gerçekten çok avantajlı. Grup içerisinde tabii Blue Queen rakip olabilir ama yani şimdi size şunu göstermek istiyorum. Mesela hangi yarışı koştular, ne ettiler. İkisi de 22 gün evvel start aldığı için şart 5 1.22.06 Diyarbakır'da görüyorsunuz yaptı bunu Horse Hunter. Öte yandan Blue Queen'i gösterelim size. O da 22 gün evvel start aldı. O da Diyarbakır'da yine şart 5 görüyorsunuz. 1.23 dereceyle bitirdi. 3. oldu. Yani bu elimizdeki veriler ışığında da yani net bir şey söyleyebiliyoruz. Ben 2 numara Horse Hunter'ın kazanması bekliyorum ve size 2 numarayı bankotek olarak veriyorum arkadaşlar. Bir tane alternatif tekimiz vardı biliyorsunuz. Yanına sadece bir tane at belki yazılabilir dedik. Yani orada isteyen teke düşebilir veya iki atla tamamlarsınız. Ama burada da bankotek var. Kafanıza göre, bütçenize göre neyse artık yapmanız gereken siz yapabilirsiniz. Biz size biliyorsunuz ki şablon vermiyoruz. Yani veriyoruz da şöyle oluyor. Size yorum halinde ve yani size bir resmi ortaya koyuyoruz. Siz oradan istediklerinizi bakıp seçip yapıyorsunuz. O yüzden böyle bir esnek planlamamız var biliyorsunuz ki. 2 numara banko dedik, geldik 7. koşuya. Yine kısa vade altı dişi bir yarış, altılıganyan.com kupalı yarışı. 3 yukarı İngilizler sponsorluklu bir koşuda 1800 metrede çim pistte çıkacaklar. Arkadaşlar burada 10 safkan start almakta. Bu koşu için bizim baktığımızda favori olarak tercih edeceğimiz isim, yani ben Lady Sephora'dan yana hakkımı kullanıyorum. 5 numaralı safkan hem bu mesafede derecesi iyi, 1.49.48, onu belirteyim arkadaşlar. Yani bu koşu içinde en iddialı isim olacaktır. Cantolupi 2 numara Salih Çelik'le birlikte, aprantisiyle birlikte burada tercihlerimizi aldık. 12 gün evvel ikinci olan bir isim. Onun dışında arkadaşlar burada 17 gün evvel yine ikincilik elde etmiş bir safkan Nizamettin Demir'le 7 numara Makavi var. Onun tercihlerimizi aldık. Bu arada arkadaşlar şeyi de belirteyim. Yani bu bizim sponsorluğumuz değil. Yani onu belirtmem lazım galiba anladığım kadarıyla. Yani bu TJK ile bağlantılı bir durum. Bizi ilgilendiren bir şey değil. Yani yarışın ismiyle ilgili olarak söylüyorum. Biz reklam yapmıyoruz yani, onu belirteyim. Onun dışında arkadaşlar burada söyleyeceğimiz, ya 5 numara dedik, 2 numaradan bahsettik, 7 numaradan bahsettik. Bu 3 atın haricinde dışarıda kalan isimlerden 3 numara Forlorn tercih edilebilir bir isim olarak görüyoruz. Bunun dışında artık bir 5. bir at çıkarma konusunda birazcık daha işler zora giriyor. Ben bu 5. at konusunu biraz size bırakmak istiyorum. Tuttuğunuz bir at varsa yazabilirsiniz. 8. koşu saat 8.30'da 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar 9 adet safkan start almakta. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 1 numara Esgül Hanım buranın favorisidir. Ve ikinci altılınız için bir alternatif tek olarak düşünebilirsiniz. Yani toplamda 3 tekli bir oyun olacak sizlere burada Adana'da.
Bunu söyleyebiliriz. Mehmet Nuri Sunkar Eskül Hanım'a biniyor. İki yarış galibiyeti ardından bir ikincilikle gelen bir safkan. Rakip hanesinde Salih Çelik'te Epicenter 3 numarayı görüyorum. Bir de arkadaşlar Müslüm Çelik'te Silence of Reality 6 numarayı görüyorum. Yani ya 3 at ya tek at şeklinde burayı geçebilirsiniz. Daha başka bir detay olmadığı için burada geliyorum 9. koşuya. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı. Vo Minimo, bir numaralı safkan Vo Minimo Müslüm Çelik ilerse favoridir. 3 yarıştır ikinci olan bir at. Burada favori olmayı hak ediyor. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Golden Racer 3 numarayı ikinci at olarak görüyoruz. O da 21 gün evvel ikinci oldu ve 2 yarıştır ikinci oluyor. Ama çok ikinci dedik ya. Gerçekten bu Maiden'lar bize çok ikinci dedirtiyor. Bir diğer ikincilikleriyle bildiğimiz İsa Akyavuz'la 8 numara Kraliçe Arı'yı tavsiye ediyoruz. Ardından Ekürlerden Golden Stormy 4 numara yazılabilecek bir isim olarak gözükmekte. Ve arkadaşlar Leo Melo 10 numarayı yine tercihlerimize almış bulunmaktayız. Yani aslına bakarsak öyle çok da fazla bir zorlayıcı bir oyun değil. Yine böyle 5 at civarında tutabiliyoruz. Geldik 10. ve sonuncu koşuya saat 9.30'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 1300 çim yarışı. Arkadaşlar favori 21 gün evvel kazandığı çim yarışı ile birlikte İsa Akyavuz dersinde Mucize Han 3 numaradır. Hemen ardından burada Ferit Yardımcı'yla 7 numara Koşar Zeynel son yarış 4. kalsa da Müslüm Çelik'le Felhan Alp 8 numara. Daha sonra 9 numara Sultan Beşir ve 10 numara Demir Hazalım şeklinde bir genişlemeyi tercih edebiliriz. Başka isim varsa tuttuğunuz ettiğiniz tabii ki yazabilirsiniz. Bu koşuda da veya başka koşularda ama bizim tercihlerimiz bu yönde oldu. Bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Tek konusu çok net. Yani alternatif tek Eski Hanım'dan tutun da bankotek olarak gördüğümüz işte Horse Hunter ve yine beraberinde bir diğer alternatif tek konusunu gündeme getirdiğimiz Becerikli Ezgi ile birlikte toplam 3 tekli bir oyun söz konusu. İstanbul yayında izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.